Hepinize merhaba arkadaşlar. Bahis Kasino Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz SUPERTOTOBET. SUPERTOTOBET, Zax Gaming ve Bookie altyapısını kullanan bir site arkadaşlar. Bugün Süper Totobet'i inceleyeceğiz. Bakalım Süper Totobet'te neler varmış. Spor bahisleri, canlı bahisler, sanal bahisler, poker, canlı kasino, slotlar ve diğer oyunlar ve Max Quest, tabii ki promosyonlar. Direkt e, ana sayfadan başlayalım arkadaşlar. Ortada güzel slider'lar. Yani gerçekçi duruyor slider. O Zeppelin güzelmiş. <laughs> Ve hep sarı Zeppelin görmeye alıştık arkadaşlar. Hemen sol tarafta favori ligleri koymuşlar arkadaşlar. Dilediğiniz lige basıp hemen o ligin bugünkü maçlarına, değil mi? Bugünkü mü? Yok. Tarihleri vermişler. Tarihlerine göre o maçlarına gidebilirsiniz. Alt tarafa biraz daha indiğimizde diğer ligler ve spor dallarını görüyoruz. Dilerseniz Android uygulamasını indirerek de Süper Totobet'te bahislerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Sağ tarafa bakalım ne koymuşlar. Bahis geçmişin, bahis sat ve en yüksek kazançlar, bir günlük, haftalık ve bir aylık en yüksek kazançları koymuşlar. beş farklı kasino sağlayıcısıyla hemen oyna diyorlar. Bakalım kasinolarında neler varmış birazdan. Canlı bahislere girelim arkadaşlar. Canlı bahislerde günün ve yani şu anın canlı bahisleri oynanmakta. Evet, görüyoruz. Adamlar hemen maçın sonucu altı yüz maç skoru. Bir sürü bahis seçeneği koymuşlar. Süper. Evet, yine sol tarafta istediğiniz maçı seçip maçın saatine göre oyununuzu alabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim sanal bahislere. Sanal bahislerde ne varmış? Ha, yine sanal futbol, at yarışı, motor yarışı ve tazı yarışı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen alt tarafta da zaten oranlarıyla birlikte görüyorsunuz. Poker Network'e girelim. Poker Network Süper Totobet'in poker sağlayıcısı. Dilediğiniz kısma girip şu gösterdiğim kısımlardan poker oyununuzu oynayabilirsiniz. Zaten Texas Hold'em var, Türk pokeri var, Okey var, tavla da burada. Ee, güzel yani, gayet şık. Canlı kasinoya bakalım. Canlı kasinoda neler varmış? Sol tarafta sağlayıcıları görüyoruz. Ee, Pragmatic, Izugi, Evo, bir sürü sağlayıcısı var yine arkadaşlar. Yani gayet şık duruyor. Dilediğiniz oyunu üst taraftan seçerek o oyunun istediğiniz sağlayıcı olan oyununu oynayabilirsiniz. Yeni sağlayıcı ile tanışın diyor. Kasino heyecanı, yüzlerce slot, yüzlerce kasino. üç D slot oyunlarına girelim. Hemen altta zaten yerleştirmişler. Pragmatic, NetEnt, A G T, Amatic. Yani A G T varmış. Güzel. İlk başta da Sweet Bonanza var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yine sol tarafta sağlayıcıları koymuşlar. Dilediğiniz oyunu seçip slot oyununuzu da oynayabilirsiniz. Yani Süper Totobet kırmızı siyah benim her zaman çok hoşuma gider site renklerinde.
Yani gayet güzel site ya. Diğer oyunlarda işte Zeppelin, Bingo, bu şekilde oyunlar alabiliyorsunuz. Bakalım başka neler varmış. İlginç bir şey var mı? Yine futbol karşılaşmaları çıktı karşımıza. Yakında başlayacaklar falan. Yani bahisini bozdur, maç sonuçları, bugünün maçları gibi gibi. MaxQuest'i daha önce söylemiştim arkadaşlar. MaxQuest bakalım girebiliyorum. Ha, böyle göstermiştim. Buradaki e, silah satın alıyorsunuz, adamları vuruyorsunuz, vurdukça kazanıyorsunuz. Hatta yeni Amazon görevi falan gelmiş. Muhtemelen Amazon hayvanları ile ilgili bir muhabbeti vardır. Alt tarafa gelmişken şuraları da bakalım. iki bin on altı Süper Totobet tüm hakları saklıdır diyor. Can destek var, mobil versiyon var. Hemen altta e, lisanslarının logosu var. Yatırım seçenekleri var. Promosyonları buraya da koymuşlar. Promosyonlara yukarıdan bakmak istiyorum. Bonuslardan otuz T L ilk üyelik bonusu, yüzde yüz bin beş yüz T L ilk yatırım bonusu, her hafta yüzde yüz kasino yatırım bonusu. Dileyen arkadaşlarımız buradan girip e, bonuslar bölümünü inceleyip hatta derbilere özel de şey yapmışlar. yüzde yüze varan e, kayıp bonusu yapmışlar. Dileyen arkadaşlar da girip istediği promosyonu inceleyip yani kendi kafasına göre, kendi mantığına yatan promosyonu kullanabilir arkadaşlar. Üst tarafta bakalım ne varmış. Koyu tema, açık tema. İsterseniz sitenin alt tarafını koyu tema yapabiliyorsunuz. İsterseniz beyaz açık tema yapabiliyorsunuz. Güzel bir özellik bence. Kayıt olmak için hemen kayıt tuşuna kullanıcı adı şifrenizi yazdıktan sonra giriş tuşuna basıyorsunuz. Yine sağ üst tarafta can destek butonu ve Süper T V var. Yani Süper Totobet'in canlı T V'si. Nasıl yatırım yapılır seçeneği, affiliate sistemi ve hakkında sistemi. T V'ye bakalım son kez, sonra da bugünkü videomuzu bitirelim. Hemen bakalım. Tuzla Spor, Menemen Spor. O karşılaşma varmış. Muhtemelen Tuzla Menemen olduğu için. Ha, açıldı. Ha, güzel maç. Tam amatör lig. <laughs> Evet, sitemize geri dönelim. Evet arkadaşlar, bugünkü konuğumuz. Şunu kapatalım. <laughs> Bir saniye canım benim. Bugünkü konumuz Süper Totobet'ti. Süper Totobet bizden şıklığı, tasarımı konusunda geçer puan aldı. Ee, isteyen arkadaşlarımız Süper Totobet'e üye olarak hemen bahislerini yapabilirler. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.